G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortasında piyasaları incelediğimizde jeopolitik risklerin tekrar arka planda olduğu bir gün geçirdiğimizi şu ana kadar ifade edebiliriz. Öncelikle Avrupa endekslerini, Avrupa piyasaları incelediğimizde Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlığı'nın Rusya'ya ek yaptırım kararları almasına rağmen borsa endekslerinde özellikle pozitif bir havanın sürdüğünü, bunun da şirket haberleriyle destek gördüğünü ifade edebiliriz. Diğer yandan e, Avrupa'daki önemli gelişme de gün ortasına kadar ki on Temmuz'da gerçekleşen İngiltere Merkez Bankası e, para e, politikası toplantısının tutanaklarının yayınlanmasıydı. Buradaki tutanaklarda ilk faiz arttırımına dair zamanlaması konusunda herhangi bir tespit olmadığını e, gösteren notlarla karşılaştık. Diğer yandan da bazı üyelerin erken sıkılaştırma gerçekleşmesi durumunda kırılganlığın, ekonomide kırılganlığın artabileceğine dair endişelerini de gözlemledik. Veri öncesine kadar, açıklama öncesine kadar sterlin dolar paritesindeki gördüğümüz yükseliş hareketinin açıklamalardan sonra bir miktar geri çekilme yaşadığını söyleyebiliriz. Avrupa endekslerinin de pozitif seyrettiği günde Euro dolar paritesi sınırlı hareketler gösterse de sekiz ayın en düşük seviyelerine kadar ulaşarak bir otuz dört elli dört seviyesine kadar e, ulaşmış durumda, sarkma gerçekleşmiş durumda. Yurt içine baktığımızda ise BIST yüz endeksinde tekrar gecikmeli bir başlangıç gördük. Dünkü teknik aksaklığın bugün de e, nüksettiğini gördük. dokuz ellide işlemler başladı. Fakat seksen üç bin seviyesinin geçildiğini de gördük. Pozitif bir hava devam ediyor. Gelişmekte olan ülke endekslerine paralel şekilde. İlgi çekici diğer bir hareket dolar T L paritesinde oldu. Sert düşüşlerle beraber dolar T L paritesinin arka arkaya dördüncü gününde de satışların ağırlıklı olduğunu görüyoruz. iki sıfır dokuz otuz sekiz seviyesinde şu an için hareketler sürüyor. Euro T L paritesinde de benzer bir düşüş söz konusu. iki seksen bir doksan sekiz seviyesinde hareketlerini sürdürüyor şu an için parite. Günün kalanında e, A B D bilanço rakamları ve İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın Mark Carney'in yapacağı konuşmada ilk saatlerde, günün ortasından sonraki ilk saatlerde takip edilecektir. Gün ortasına kadarki süreçle ilgili önemli gelişmeler bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.